Merhaba, ben Hasan Kaan Nazlı.
Ben Çağan TANSEL.
Bırak Dağıtık Kalsın podcast serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta son birkaç gündür süren Amerika'daki bir yasa tasarısı ile ilgili gündemde bir haber var. Belli FUD'lar da yarattı aslında piyasada. Bu haberin detaylarını size bu hafta aktaracağız. Amacı neydi bu yasa tasarısının, nasıl gelişmeler oldu ve ne onaylandı? Bunları genel olarak aktaracağız. Öncelikle Çağan Bey, nasılsınız? Buradan başlayalım isterseniz.
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın? Biraz hastalığın vardı. Birkaç gündür nasıl oldun?
Ben deyim, teşekkür ederim. Klima ve sıcak bir araya gelince <laughs> biraz çarptı.
Geçmiş olsun tekrar. Seslerimiz, benim bir hastalığım yok. Ben biraz daha çocuklu <laughs> modda olduğum için kendimizi daha çok koruyoruz. Sen tabii daha gençsin, daha dışarıdasın. <laughs> Ona yoralım artık. Sana tekrar geçmiş olsun diyelim. Hava sıcak, gündem de çok sıcak ve klasik bir giriş yapalım. Hani haberlerde olur ya böyle.
<laughs>
Onun gibi ama yani aslında kripto camiasının ya da dünyasının diyelim şeyi, sıcaklığı hakikaten kolay kolay geçmiyor. Böyle şey denir ya, gün geçmiyor ki işte şu yaşanmasın falan. O tam böyle kripto dünyası için uygun bir ifade aslında. Bu infrastructure bill dedikleri altyapı hizmetlerine dair yasa tasarısı gerçekten çok önemli çeşitli yönlerden. Buna özel bir bölüm olarak biz de bu yüzden tasarladık. İstersen amacından direkt başlayalım. Neyi amaçlamıştı? Nasıl bir kapsam var? Oradan başlayalım.
Tabii ki sizin de dediğiniz üzere bir altyapı ya ilişkin bir yasa tasarısı bu. Amerika'daki yapılacak altyapı harcamalarını düzenliyor. Yaklaşık 1 trilyon dolar değerinde bir proje yasa tasarısı. Bu işte altyapı harcamaları, yollar, köprüler, toplu taşıma vesaire gibi yapılacak hizmetlerin fonlamasına ilişkin. Aynı zamanda bu fonlamaların kaynaklarını da belirten bir yasa tasarısı. İşte bu 1 trilyonun nereden geleceğini de ilişkin kalem kalem kaynaklar sayılmış.
Hı hı.
Buradaki en önemli kaynaklardan biri de kripto para vergileri olarak gösterilmiş. Bu vergilerden yaklaşık 28 milyar dolarlık bir fon elde edilmesi planlanıyor. Bu arada şundan da bahsedeyim. Yasa tasarısı çok geniş bir yasa tasarısı. 2700 sayfalık, gerçekten çok kapsamlı bir yasa tasarısı.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet. Ben birkaç istersen kategori olarak da seni destekleyeyim orada. Neler var? Yani dediğin gibi hani çok akla gelebilecek hemen hemen her kategorideki altyapı şeyi var. Aslında hizmeti var ama hani bu elektrik ve enerji altyapısı, işte toplu taşıma, aynı zamanda raylı sistemler, işte yük taşımacılığı, işte internet, broadband yatırımları, oradaki bütün band genişliğine dair şeyler, yatırımlar, su ve kanalizasyon işleri, havaalanlarına dair altyapı yatırımları, onun işte limanlar, işte elektrikli araçlar mesela klasik araçları elektrikli araçlarla değiştirilmesi, işte yol güvenliği gibi böyle epey bir geniş şey var. Yani o 2700 sayfa boşuna yazılmamış tabii ki. Hani epey bir geniş altyapı hizmetleri var. Bunlar içerisinde de şöyle tarihi bir yönü var. O taraftan girmiş olalım. Kripto paraların, işte bu kripto para borsalarının IRS tarafında, Amerika Vergi Dairesi tarafında bildirilmesi, belli bir işte 10 bin dolar üzerinin vergilendirilmesi, bildirilme yükümlülüğü gibi şeyler zaten son birkaç senede gelişmiş şeylerdi. Artık bunlar adım adım gelmişti. Ama bir adım daha üstüne koyuyoruz bunların aslında. Bir adım daha öteye götürüyorlar. Şu anda Amerika'da aslında bu pek böyle benim okuduğum, takip ettiğim yorumlarda, haberlerde pek görmedim ben böyle bir vurguyu. Ama ben bunu vurgulamak istiyorum. Bu önemli bir şey çünkü yarın bir gün böyle tarihsel gelişme olarak da dönüp okunduğu zaman hani bu tasarı önemli olacak aslında belki o anlamda. İlk defa altyapı kategorilerinden biri olarak da aslında kabul edilmiş oluyor kripto para ekosistemi. Yani sen hani şimdi nasıl diyoruz, internet broadband olarak adamlar bir kategori yaratıyorlar orada ve diyor ki 65 milyar dolar internet broadband'e ben yatıracağım bu tarafı geliştirmek için, internet altyapısını hızını geliştirmek için 65 milyar dolar ayıracağım diyor. Burada bir sürü saydığımız o kategorilerden biri olarak da yine kripto para ekosistemini artık görebiliriz. Resmi sistem artık bunu kabul ediyor ve bu yüzden de ben buraya özel bir vergi sistemi getireceğim, buradan bir kaynak yaratacağım diyor. Böyle bir yönü de var. Bu önemli. Bir de şöyle bir arka plan bilgisi vereyim aklıma gelmişken. Bu tarafı da önemli görüyorum. Çünkü biz hep hani bu podcast serisinde şunu da aktarmaya çalışıyoruz dinleyicilerimize. Sadece şu oldu, şu bitti gibi böyle bir hani bir güncelleme anlamında haber yorum yapmak istemiyoruz. Yani bu nasıl bir konteks içerisinde oluyor? Nasıl bir arka planla, bir amaçla, motivasyonla geliyor? Biraz onları da irdelemek istiyoruz her zaman. Şimdi Joe Biden seçildiği zaman Amerika'da zaten işte 1,5 yıldır Covid-19 etkisi yaşanıyor. Amerika'da da çok ciddi zaten tabii ki harcamalar yapıldı bir sürü dünyada, ülkelerde olduğu gibi. Bir taraftan Trump döneminden gelen ekonomik eksi şeyler vardı, yükler de vardı zaten. Dolayısıyla dedi ki ben bir işte Amerika Job Plan adı altında şeyi açıkladı, planını açıkladı. Burada hem altyapı çok önemli bir işlev görecek. Çünkü zaten ciddi de bir altyapı şeyi var. Amerika bir dev. Yani bu altyapı yatırımlarını belli aralıklarla zaten yapmazsa şey yapamaz. O pozisyonu zaten götüremez dünya içerisinde. Temelde böyle bir ihtiyaç var. Üstüne bir de bütün bu etkileri zaten düşündüğümüz zaman işsizliği azaltmak için, ekonomiyi canlandırmak için ben böyle bir paketle geleceğim demişti zaten. Bu çerçeve içerisinde gelen bir paket. Ancak bu paketi aslında küçük paket diyebiliriz. Yani her ne kadar tutar bizim için <laughs> Türkiye'nin gayri safi milli hasılasından bile fazla bir tutardan bahsediyoruz. 1.2 trilyon gibi geçiyor aslında biraz. 1-1.2 arasında ama neden küçük diyorum? Çünkü bu senatodan geçti. House of Representatives'e gelecek, yani Temsilciler Meclisi'ne gelecek. Orada onaylanırsa şey olacak, yasalaşacak. Bir de arkadan gelen, yine senatoda bekleyen büyük paket var. Büyük paket 3,5 trilyon dolar değerinde bir paket. Şimdi bu küçük pakette demokratlar ve cumhuriyetçiler daha bir uzlaştılar. Bir noktaya geldiler. O şekilde senatoda onaylandı.
Ama aslında demokratlar şey değil. Yani baktığımız zaman bu paketten memnun değil. Çünkü diyorlar ki bizim esas vaat ettiğimiz ve aynı zamanda hani çözüm olarak zaten gördüğümüz, bize fayda sağlayacak olan paket arkada bekleyen büyük paket. O büyük paket Senato'da oylanacak yine ama küçük paketteki gibi hem Cumhuriyetçilerin hem Demokratların ortak bir pozisyonu olacağı biraz zor görünüyor. Ona Cumhuriyetçilerin pek bir desteği yok. Yani Joe Biden mesela bu küçük paket için Cumhuriyetçilere zaten şey yaptı, özel bir teşekkür etti. Sağ olun dedi, destek verdiniz. Burada hani çok önemli bir pakette Amerika için iki tarafta iyi çalıştı falan. Ama mesela arkadan gelen büyük pakette pek böyle bir görüntü yok. Ama bir taraftan da demokratlar da diyor ki zaten esas önemli olan o büyük paket vesaire derken böyle tartışmalar var. Dolayısıyla yani biraz bu küçük paketin oylanması Temsilciler Meclisi'nde geleceği diyelim, o biraz büyük paketteki duruma da bağlı. Çünkü demokratlar esas onu baz alarak bu küçük paketi geçirmek isteyecekler. Amerika için de böyle bir durumda var. Dolayısıyla henüz yasalaşmış bir şeyden bahsetmiyoruz. O önemli. Onu dinleyicilerimize aktarmış olalım. Ama çok önemli olduğu için kripto para camiası için de önemli detayları var. Buna özel bir bölümde hak ediyor tabii ki şu anda. Burada tanımlar önemli. Tanımlardan çıkan tartışmalar var. Oraya şimdi gelelim. İki tane tanımımız var aslında. Bir dijital varlık, digital asset tanımı var. İkincisi brokerlık, aracılık tanımı var. İstersen onlarla devam edelim. Ne getiriyor bu tanımlar, ne söylüyor? Sırayla oradan gidebiliriz.
Tabii ki ilk orijinal metinden okuyayım isterseniz. Digital asset'ı except as otherwise provided by the secretary, the term digital asset means any digital representation of value which is recorded on a cryptographically secured distributed ledger or any similar technology as specified by the secretary şeklinde bir tanım yapmışlar. Yani şöyle oluyor, kriptografiyle güvenli bir dağıtık defter teknolojisi ya da bakanlık tarafından belirlenen benzer bir teknoloji üzerine kayıt edilen değerin herhangi bir dijital temsilidir demişler dijital varlığa.
Bizim Merkez Bankası yönetmeliğinin hani ilk bizde resmi anlamda o tanım orada gelmişti ya sistemde. Merkez Bankası yönetmeliğinin tanımıyla da biraz karşılaştırmalı, daha iyi oturur dinleyiciler açısından da onu da söyleyebiliriz. Şimdi birincisi şu çok güzel bir unsur. Any digital representation of value diyor ya. Yani burada değeri baz alıyor ve bunun herhangi bir dijital hani representation'ı şeklinde söylüyor. Bunun üstüne de diyor ki kriptografiyle beraber aslında güvenli bir şekilde kayıt edilen ve dağıtık hani defter teknolojisinden bahsediyor. Dolayısıyla üç tane unsur var aslında bu tanım içerisinde. Değeri baz alıyor esas, doğrudan şunu demiyor. Bizim yönetmeliğimizde mesela bir gayrimaddi varlıktır demişti. Bu öyle söylemiyor. Bu daha geniş bir tanımla bence güzel bir şekilde şunu söylüyor. Herhangi bir aslında değerden bahsediyor. Bu değerin digital, herhangi bir türdeki any digital representation'ı diyor.
Recorded on a cryptographically secured, yani kriptografi kullanılarak hani o güvenliği sağlanan bir mecrada record edilen, kaydedilen, artı distributed ledger, yani dağıtık defter teknolojisi. Üç unsuru sayıyor burada. Diğer kısmı söylemiyorum. Or any similar technology falan diye daha geniş yine diğer kısmını söylemiyorum zaten. Yani bu üç şey önemli bu tanımda. Şimdi bizim tanımımızla karşılaştıralım. Bizim tanımımızda, yani Merkez Bankası yönetmeliğinde aslında şunu söylüyordu. Kripto, bu yönetmeliğe uygulanması kripto varlık şudur diye tanımlıyordu. Dağıtık defter teknolojisi veya benzer bir teknoloji kullanılarak. Hemen bakalım, dağıtık defter teknolojisi Amerika'daki tanımda da var. Bu unsur ortak ikisinde de. Sanal olarak oluşturulup dijital ağlar üzerinden dağıtımı yapılan diyor. Burada baktığımız zaman Amerika tanımında burada zaten digital representation of value, dolayısıyla sanal olarak burada bir değerin sanal olarak hani ifade edilmesi, sanal bir değer haline dönüştürülmesi unsuru var. Ama bizim tanımımızda devamına baktığımız zaman şunu söylüyordu. İşte bu itibari para, kaydi para, elektronik para, bir menkul kıymet falan değildir. Bu şekilde nitelendirilmeyen diyordu. Gayrimaddi varlıkları ifade eder diyordu. Bir gayrimaddi varlıktır diyordu. Burada Amerika tanımında doğru bir şekilde şunu da ekliyorlar. Dağıtık defter teknolojisi var, tamam, bizde de var. Bir, elde var bir. Bir sanal değer olduğu bizde de var, onlarda da var. Ama onlarda da daha geniş, bence güzel ifade edilmiş. Ama elde var iki diyelim. Ama üçüncü unsur yok. Burada diyor ki recorded on a cryptographically secured diyor. Bu mesela bizim Merkez Bankası yönetmeliğinin şeyinde yok. Bence hani olması gerekir. Doğru olan bu. En azından sonraki hani yasama çalışmaları için, regülasyonlar için falan not edilecek bir konudur bu bence. Birincisi bu. İkincisi burada şimdi dijital varlık tanımı tamam, güzel. Ama esas tartışmalar şeyden çıkıyor tabii. O brokerlık tanımından çıkıyor. İstersen o tarafa geçelim. Şimdi oradaki detayları ve senato görüşmelerini anlatmış oluruz.
Tabii ki. Broker'ın biz kendi Türkçe karşımız aracı olarak aldık. Aracı kişilerin aslında bir veri aktarması, bildirim yapması yükümlülüğü getiriyor.
Hı.
Bu broker tanımında şöyle tanımlıyor. Any person is responsible for regularly providing any service, effectuating transfers of digital assets on behalf of another person. Yani başka bir kişi adına dijital varlıkların transferlerini gerçekleştiren, herhangi bir hizmeti düzenli olarak sağlamaktan sorumlu olan herhangi bir kişi.
Evet, yani üç unsur. Hani biz bütün bu tanımları özellikle böyle hani bir kırılımını vererek söylüyoruz ki hani her bir unsur neden önemli, neye göre o puzzle tamamlanıyor, hani onun anlaşılması lazım. Dediğin gibi başka kişiler adına birinci unsur. İkinci unsur dijital varlıkların transferiyle iştigal etme unsuru var. Üç ve bu kapsamda diyelim düzenli, rutin, sürekli bir şekilde herhangi bir hizmeti sağlayan kişiler broker'dır diyor.
Aracıdır. Aracı kurum vesaire. Burada işte sorunlar çıkıyor. Ve bu bize şunu gösteriyor. Biz aslında şimdi hani yeri geldiğinde Türkiye'deki şeylere bakıyoruz ama hani yurt dışındaki eksiklikleri de tabii söylemek lazım. Sadece Türkiye'de yaşanmıyor. Ha, tabii ki genel bir süreç olarak yani hukuk yapma tekniği ve regülasyon, hani hukuk yapma tekniği bizim için neden önemlidir? Çünkü bütün aslında bir şeyi yorumlarken hukukçular sadece o metne bakmaz, o metnin gerekçesi, hangi amaçla, hani kanun koyucu hangi iradeyle bunu getirmişti, ne amaçlamıştı diye yorumlamak da çoğu zaman zaten önemlidir önümüze gelen meselelerde. Dolayısıyla o sizin hukuk yapma tekniğiniz ve o yaşadığınız süreç, geçtiğiniz aşamaların hepsi bir bütündür aslında. Yani zaten ilk başta mesela şunun bile yeri geldi mi söylersiniz. Zamanında ilk başta böyle bir tasarı gelmişti, böyle ortaya çıkmıştı ama sonrasından zaten şöyle tartışmalar olduğu için şu şu maddeler revize edildi, şu görüşler alındı, bunun üzerine bu maddeler böyle değiştirildi. Dolayısıyla hani o versiyonları düşündüğümüz zaman son olarak bu madde şu şekilde yasalaştı dediğiniz zaman önünüze gelen somut bir projede, bir olayda, bir dava olsun, normal bir proje, danışmanlık projesi olsun vesaire, hani biz nasıl hareket ediyoruz hukukçu olarak? O zaman diyoruz ki hayır, bu maddenin amacı şudur, bu madde esas bunu amaçladığı için bizim önümüzdeki olayda böyle uygulanmalıdır, böyle yorumlanmalıdır diyoruz. İşte bu açılardan çok önemli. Yani bunlar böyle soyut, olsa da olur, olmasa da olur denilecek konular değil. Gerçekten çok önemli şeyler bunlar. Herkesin hakkını, hukukunu etkileyen şeyler. Dolayısıyla yurt dışında Avrupa Birliği olsun, Amerika olsun tabii ki bize göre yani çok çok daha iyi bir hukuk yapım teknikleri var ve süreçleri de çok daha iyi işletiyorlar. Bunu bir tarafa koymak lazım. Ancak şimdi bu tanım gibi örneklerde de tabii yaşıyoruz ki orası da böyle hani %100 eksiksiz, mükemmel falan değil tabii ki. Bunu da bir tespit etmek lazım. Çünkü bu kadar önemli bir paketten bahsediyoruz. Çok büyük bütçelerden bahsediyoruz. Yani Amerika ölçeğinde de önemli bütçeler bunlar. Burada bu brokerlık tanımının aslında bizim Türkiye'de de hep söylediğimiz, önerdiğimiz şekilde işte bu kripto para camiası, ekosistemi diyelim. Bunun paydaşlarıyla çok da çalışılmadan, çok kafa yorulmadan aslında yapıldığını görüyoruz. Bunu da zaten çıkan tartışmalarda, senatoda çıkan tartışmalarda, tekliflerde gördük. Sen istersen şey kısmını özetlersen, bize anlatırsan o değerli olur şu anda. Hani neler geldi, neler yaşandı ve nereye sonuç olarak geldi, sonuçta nerede bıraktılar onu bir aktarmış olalım dinleyicilere.
Tabii ki. Öncelikle bu tanımın çok geniş olmasından dolayı değişikliğine gidilmek istendi ve 3 tane senatör, bunlar genel olarak Bitcoin destekçisi olarak bilinen kişilerdi. Proof of Work ve Proof of Stake gibi farklı konsensustaki madencileri ve onaylayıcıları, aynı zamanda donanım cüzdanı ve yazılım geliştiricilerini, işte kripto para projesi ve blokzincir ağı protokol geliştiricilerini yükümlü tutmayalım dediler. Aracı kavramının dışında tutalım dediler. Buna karşılık 3 farklı senatör de benzer bir tutumla dediler ki tamam dediğiniz doğru ama Proof of Work madencileri ve cüzdan sahipleri şeye girmesin, tanıma girmesin ama Proof of Stake madencileri, onaylayıcıları ve protokol yazılımcıları, işte geliştiriciler vesaire tasarının yükümlülüğün içinde olsun dendi. Böyle bir ikili kutuplaşma oldu. Arada Beyaz Saray ikinci taraftan yana oldu. Beyaz Saray'ın basın sekreteri yardımcısı bir açıklama yaptı. Beyaz Saray görüşünü aktardı. Sonra iki taraf uzlaştı ve ortak bir görüş hazırladılar. Ortak görüş de şu şekilde oldu. Validatörler ve donanım yazılım cüzdanı üreticileri bu kavramın dışında muaf tutulsun dendi. Yani hem Proof of Work hem Proof of Stake madencileri, onaylayıcıları dışarıda tutuldu. Hem de cüzdan üreticileri, yazılım donanım cüzdan üreticileri dışarıda tutuldu. Burada geliştiriciler, yazılım protokol geliştiricileri aslında kavramın içinde tutulmaya devam edildi. Ama bu şu şekilde yorumlandı. Kavramın bu kadar daraltılmasından dolayı onların da aslında bu kavram içinde sayılmayacağı şeklinde bu görüldü. Zaten senatörlerin de açıklamaları oldu. İnovasyonun sektörün önünü kesmek istemiyoruz. Bu yüzden hani bu işle bu kadar karışmak istemiyoruz. Onları dışarıda tutmak istiyoruz şeklinde açıklamalar geldi. Sonrasında bir oylama gerçekleşti. Şunu da belirtmek lazım ki bu oylamanın değişiklik teklifinin geçerli olması için, kabul edilmesi için Senato'da oy birliği sağlanması gerekiyor. Fakat oy birliği sağlamadı. Tek bir itiraz geldi. O itiraz oyu nedeniyle bu değişiklik kabul edilemedi. Sonrasında da 30-69 oyla genel ilk ana taslak metin, ilk yasa tasarısı meclisten senatodan geçti ve Temsilciler Meclisi'nin önüne düştü. Yani değişiklik kabul edilmeden ilk haliyle herkesin broker sayıldığı, herkesin aracı sayıldığı tanım geçmiş oldu. Ama meclisten de bir
Evet, yani sonuç olarak çeşitli teklifler oldu, tartışmalar oldu ama o orijinal senatoya gelen metin mecburen kabul edilmek zorunda kaldı. Bir oy birliği yaşanmadı çünkü senatörler arasında. Değil mi?
aynen tek bir itiraz oyu gerçekleşti.
Evet. Yani şimdi mesela az önce söylediğimi, bu senin söylediklerinle birleştirdiğimiz zaman işte şunu söylüyoruz. O kadar bu aracı broker tanımı geniş ve düşünmeden aslında yapılmış ki kripto para ekosisteminin işleyişine, mantığına, içeriğine aykırı şeyler var burada. Bunu sen yani hem fiilen gerçekleştiremezsin bu şekilde ya da gerçekleştireyim çünkü bu şekilde sonuçta yasa geldi dersen eğer o zaman da mahvedersin orayı. Yani böyle içinden çıkılmaz saçma sapan bir hali, bir kaos haline getirirsin. Anlatabiliyor muyum? Yani dolayısıyla hani burada bir de üstüne hani bu artık Kripto para ekosistemini daha iyi bilen, orayla iletişim halinde olan senatörlerin de getirdiği teklifler oldu ama ona rağmen oy birliğiyle kabul edilmedi. Yani bu da bence bir şey, başarısız bir süreç oldu o anlamda. Şimdi Temsilciler Meclisi'nde şey yapacaklar. Tekrar bunlar konuşulacak, bakılacak. Ama sonuç olarak yani gidişat şunu gösteriyor ki hani şey değil, ne derler? Burada kolay bir iş değil. Öyle bakın bu işin mantığı budur. Böyle işler diye sen doğru argümanları, her şeyi ortaya koysan da işte ikna edemeyebiliyorsun. Bu şekilde geçebiliyor. Herkes için, yani çünkü mesele burada sadece Amerika değil, bütün dünya tabii. Çünkü Amerika'dan gelen haberler genel piyasayı etkileyecek tabii ki. Herkes için burada umulan, beklenen şey Temsilciler Meclisi'nde bunların düzeltilmesi. Operasyonel anlamda kripto para borsaları, diğer işte validatörler, madenciler, herkes nasıl ya da işte cüzdanları üreten, işletenler vesaire nasıl şey yapıyorsa, çalışıyorsa onların bütün o çalışma mantığına uygun bir şekilde bunun düzeltilmesi bekleniyor. Dolayısıyla biz bir sonraki bölümde bu konuyla ilgili aslında özel dosya olarak hani bunu için kabul edelim. Bir sonraki bölümümüzde bu Temsilciler Meclisi'ne artık nasıl geçecek, ne hale gelecek onu göreceğiz. Aşağı yukarı şöyle bir zamanlaması da olacak bunun, onu da söyleyelim. Bu büyük paket dediğimiz paketin 15 Eylül civarında konuşulup işte Senato'daki durumunun kesinleşmesi bekleniyor vesaire. Aslında bütün bunlar tabii ne için? 2022 Amerika'nın federal bütçesinin, 2022 yılındaki bütçesinin kesinleşmesi için bunlar tabii ki yapılıyor. Bu çalışmanın amacı bu. Ve bunun belli bir süresi var. O süre içerisinde zaten eğer bu şeyler onaylanırsa, yasalaşıp 2022'deki hani bütçe içerisinde bu harcamalar yapılmaya başlanacak. Bu zaten bir yıl içerisinde yapılacak bir harcama değil. Burada hani 8-10 yıllık bağlayıcı şeyler söz konusu. Hani kademe kademe giden bir planlama söz konusu. Ama tabii kripto para özelinde bakacak olursak paralar üzerinde orada etkisini hemen göstermeye başlayacak. Birincisi zaten piyasa ciddi bir dalgalanır. İkincisi bunlar nasıl işleyecek, nasıl yapılacak diye zaten birçok ülke Amerika'yı bekliyor aslında. Yani bu regülasyon hareketlerini de çok tetikleyecek bir şey. Bunun içerisinde Türkiye'de var bu arada. Yani birçok ülke var. Türkiye'nin olması ayrı özellikli bir durum değil ama yani biz kendi açımızdan yorumluyoruz. Türkiye de bekliyor. SEC tarafından açıklamalar geliyor. SEC nasıl gidecek? Vergilendirme tarafında ne hale getirecekler? Bizde bir tasarı aslında Türkiye'de olgunlaşmış durumda ama hani bu tip şeyleri de bekleyip görüp yani onlar bunu yapıyor, biz de bunu yapalım şeklinde biraz son revizyonlar, adapte edilecek şeyler de olabilir. Bu anlamda da bizim için önemi var. Yani hem finansal piyasa anlamında öneminden bahsediyoruz hem hukuk regülasyon anlamında öneminden bahsediyoruz. Ve bu tip şeyler olacak. Başka herhangi bir notumuz var mı bilmiyorum ama hani zaten şu anda geldiği nokta bu. Biz de buradan takip edip yine bilgilendirmeleri yapacağız dinleyicilerimize.
Son olarak isterseniz şey de ekleyeyim. Bu Temsilciler Meclisi'nin önüne de sizin dediğiniz gibi sonbahara doğru düşecek. İki aslında diğer yasa Senato'da tartışılırken bu yasada Temsilciler Meclisi'nde bir yandan tartışılacak. Meclis üyelerinde de yine Bitcoin'i, kripto paraları destekleyen insanlar var. Onlar da bu hükmün düzeltilmesi gerektiğinde hemfikirler. Böyle de açıklamalar yaptılar. O yüzden bu tasarının üzerinden tekrar yeniden geçilecektir ve bir değişikliklere uğrayacaktır. Bu arada Blockchain Association, Coinbase, Coin Center, Ribbit Capital, Square gibi bu sektörde önemli büyük şirketler de ortak açıklamalar yapıp bu tasarıyı aslında eleştirdiler. Tanımın geniş olmasını onlar da birlikte eleştirdi. Çok fazla da bu konuda sektörden isim eleştirilerde bulundu. İşte Coinbase'in eski CTO'sundan da bir açıklama geldi. Bitcoin'in yasaklanma çabasıdır bu dendi. Bu yüzden çok tepki gören de bir yasa olduğu için bu haliyle geçmeyecektir, yasalaşmayacaktır. İlla ki bu konuda bir değişiklikler olacaktır.
Evet, yani önemli bir konu. Birebir zaten takip edip ileteceğiz. Peki, sanırım başka bir notumuz yok. Benim tarafta yok. Sende var mı bu konuyla ilgili?
Yok, ben de son cümlelerimi aslında kurmuş oldum.
Tamam. Peki, zaman ayırıp dinleyenlere çok teşekkür ediyoruz. Bu çok önemli bir konu. Hani eğer katkıda bulunmak isteyen, önerisi ya da sorusu olan kişiler, dinleyicilerimiz olursa info@tansel.av.tr mail adresine maillerini iletebilirler. Çok memnun oluruz. Zaman ayırıp dinleyenlere çok teşekkür ederiz. Bizden saygılar, selamlar.
Esen kalın.